Tayyip Erdoğan can havliyle Amerika sen ne istiyorsun? Bu bölgede bir kukla Kürdistan mı istiyorsun? Bunun yolunu ben nasıl açarım? Barzani'yi yüceltirim. Kürtçe böğürtülerle şarkı söyledi. Ya Kürtçe orada böğüren adam ne sanat müzik, ne sanat şeyi var, ne müzikal kalitesi var. Höykürüyor. O güzelim türküleri de mahvetti.
Megri megri
Dayı megri, megri megri, megri, megri megri,
dayı megri dayı
megri,
megri megri baba megri, megri megri, dayı megri,
megri megri, megri,
baba megri
megri, dayı megri, megri megri.
Bu adam kimmiş Şivan Perver orada höykürecek de biz doksan yetmiş beş milyona bunu dinleteceksin naklen yayınla. Sen kimsin ya?